Sevgili izleyicilerimiz, bugün psikolojinin doğru mekan tasarımındaki yerini psikolog Begüm Ürgüp Yaman'dan dinleyeceğiz. Begüm Hanım, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Begüm Hanım, kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
İzmir Özel Saint Joseph Fransız Lisesi'ni bitirdikten sonra yüksek öğrenimim için Fransa'ya gittim. Burada psikoloji, sosyoloji ve bilişsel bilimler üzerine öğrenimlerimi tamamladım. Daha sonrasında kendi mesleğimi çeşitli özel ve devlet kurumlarında icra ettim. Çevresel psikolojiye olan ilgimden dolayı çok uluslu bir perakende firmasında tüketici alışkanlıkları üzerine saha alışması yaparak sektöre adımımı atmış oldum.
Begüm Hanım, aynı zamanda yurt dışında da çalışmalarınız var. Bu çalışmalarınızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Aldığım akademik eğitim ve akademisyen kimliğimle Fransa ve Lüksemburg'daki firmalarımda şu anda kıta Avrupası, Kuzey ve Kuzey Afrika'da bünyemizde bulunan iç mimar ve mimarlarımızla tasarım çalışmalarımız sürmektedir. Otel, restoran, kafe, bar, hastane gibi kamusal alanlarda tasarım çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Konumuza değinecek olursak, projelere yaklaşımınız, tasarım felsefeniz ve tasarım sürecinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki psikoloji hayatımızın her alanına sirayet etmiş bir bilim dalı. Takdir edersiniz ki tasarımda da psikolojik öğeler her şekilde vazgeçilmezdir. Fakat bu öğelere genellikle sadece estetik kaygılar, sadece görsel kaygılar taşıyarak yaklaşıldığı için çok fazla önem verilmediğini düşünüyoruz. Bu yüzden de temelimize davranışsal bilimleri alarak projelendirme ve uygulama süreçlerimizi bu doğrultuda sağlıyoruz. Bu da nasıl oluyor? Bütüncül mimari yaklaşımıyla tasarımlarımızda ilerliyoruz. Beş duyuya hitap eden tasarımlar yapmaya çalışıyoruz. Kokuya, aydınlatmaya, akustiğe, dokuya, Her şeyi ele alıyoruz.
her şeyi ele alıyorsunuz. Evet, çok güzel.
Ve o markanın ya da o kurumun kendi kimliğine, hedef kitlesine, hedef pazarına uygun özelleştirilmiş tasarımlar sunuyoruz.
Bu tasarımı da sunmamız hem markaya bir katma değer sağlıyor hem de o mekandaki çalışanların verimliliğini arttırıyor.
Evet. Diğer bir konuya değinecek olursak. Peki dolu bir mekanın sırrı nedir? Bir tasarımın olmazsa olmazı nelerdir?
Bir tasarımın olmazsa olmazı merkeze insanı koymasıdır. Çünkü tasarımcı da bir insan, o tasarımdan yararlanacak olan da yine bir insan.
Hı hı.
Dolayısıyla doğru tasarımda en önemli faktör insan. Daha sonrasında çevresel faktörler. Çevresel faktörlerde doğru aydınlatma, doğru ses sistemi, doğru ses düzeni, doğru renklerin seçimi, doğru derinlik algısını vermek, kısacası verilmek istenen mesajın doğru olarak aktarılabilmesi doğru bir mekan tasarımına işarettir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Başarılı bir tasarımın ölçütleri faydalı olması, kullanışlı olması ve arzu edilebilir olmasıdır.
Hı hı.
Dolayısıyla doğru mekan tasarımında da bunlar göz edilerek, merkeze de insanı koyarak, 5 duyuya birden hitap ederek, mekan deneyimini bütünsel olarak müşterilere yaşatılabilerek olduğuna inanıyoruz.
Hı hı. Evet. Peki sizler bu çalışmalarda nasıl bir yol izliyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz? Bu süreçten biraz bahsedebilir misiniz?
Proje geliştirme öncesinde öncelikle beraber çalıştığımız markanın marka konumunu, hedef kitlesini, hedef pazarını ve vermek istediği mesajı, aynı zamanda markanın altında yatan hikayeye odaklanıyoruz. Daha sonrasında geliştirme ve uygulama süreçlerimizde de çevresel psikoloji ve bilişsel psikolojiden, yani insanların algılarına ve duyularına yönelik performans arttırıcı faktörlerden yararlanarak tasarım evremize geçiyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu noktalarda bahsettiğimiz renkler, kokular, ortam sesleri, mobilyaların dokusu,
Mesela hepsinin bir bütün olmasını nasıl sağlıyorsunuz?
hepsinin bir bütün olmasını markanın vermek istediği mesajı baz alarak yapıyoruz.
Mesajı. Evet.
O mesaj nasıl verilmeli?
Hı hı.
O mesaj nasıl doğru aktarılmalı? Ya da markanın hedef kitlesinde ya da hedef pazarında bir tasarımla ölçüşmeyecek noktaları varsa onlar üzerinde düzenlemeler yaparak tasarımlarımıza başlıyoruz. Çünkü tek kaygımız estetik kaygılar değil ya da tek kaygımız işlevsellik değil.
Hı hı.
Hepsinin bir arada bir bütün olması, bütün algılarımıza hitap etmesi.
Evet. Hı hı.
Çünkü biz bütün bunların eğlenmenin, yemenin, içmenin bir deneyim olduğuna inanıyoruz. Ve bu deneyimi de bütün duyularımızla, düşüncelerimizle yaşamamız gereken bir olgu olduğuna inanıyoruz.
Hı hı.
Yaptığımız tasarımlarda da hem müşteriye bu deneyimi en yüksek seviyede, yüksek haz seviyesinde yaşatmak istiyoruz.
Evet.
Hem de mekan sahibinin, marka sahibinin karlılığını ve katma değerini en üst düzeye çıkarmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Yani karşılıklı bir kazanç durumu söz konusu oluyor her iki taraf için de.
Hı hı. Evet, Begüm Hanım çok keyifli bir sohbetti. Son olarak bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bir mekana girdiğiniz zaman aslında farkında değiliz ama o mekanın kokusu, dokusu, renkleri hepsi bizim üzerimizde bazı etkiler bırakıyor.
Hı hı.
Biz farkında olsak da olmasak da. Bundan yola çıkarak artık bir mekana girdiklerinde o ortam seslerinin, mesela şöyle bir gerçek vardır. Bir restoran için konuşmam gerekirse, bir restoranda eğer ki karşılıklı yemek yerken yan masaların sesi çok fazla duyuluyorsa, ortam sesi ona göre ayarlanmamışsa kendimizi rahatsız hissetmeyiz.
Tabii. Hı hı.
Çünkü kendi konuşmalarımızın da başkaları tarafından duyulacağını düşünürüz. Çok ufak bir örnek vermem gerekirse, hani buna dikkat ettiği zaman seyircilerimiz kendilerinin bir rahatsız olduklarının farkına varacaklar.
Hı hı. Evet.
Ve mesela bu bir yanlış tasarım örneğidir diyebiliriz.
Hı hı.
Yani katılımcı olarak bu tasarım deneyimlerinin kendileri de farkına varabilirler. Ve onlar da anlayacaktır ki her güzel tasarım doğru tasarım değildir.
Değil. Begüm Hanım, vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle psikolojinin doğru mekan tasarımındaki yerini uzman psikolog Begüm Ürgüp Yaman'la konuştuk. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın.